Şu arkamda gördüğünüz İskender Bey. Abi inanmıyorum, bu kadar da değil artık. Burası Ethem Bey Camii. Birazdan içine girebilir miyiz? Bende şort var ama. Arnavutluk Tiran'ın popüler caddelerinden biri. Kafe ve restoranlardan oluşan tatlı bir cadde. Günaydın. Günaydın. Bugünlük kaldığımız yer burası. Akşam köpekler bayağı bir rahatsız etti beni. Şöyle bir yer. Şimdi toplanalım, çıkalım yola. Otobüs gelmedi hala.
Euro?
Şimdi geldik, önce bir kendimi toplamam lazım. Şimdi meydana doğru gidiyorum. Akşama doğru da kalacak yer bulurum zaten. Şimdilik İskender Bey meydanına doğru gidiyorum. Bu arada Tiran İstanbul'a çok benziyor. İstanbul'a çok benzetiyorum ben. Bak. İstanbul'a bırak, bizim Bayrampaşa'ya bile benziyor yani. Burası İskender Bey Meydanı. Adını Arnavut bir ulusal kahramandan almıştır. Şu arkamda gördüğünüz İskender Bey. Bu gördüğünüz alan yaklaşık 40.000 metre kare. Hemen şurada Ethem Bey Camii var. Oraya da gidelim. Ve burası Arnavutluk Tiran'ın arkeolojik müzesi ama şu an kapalı. Tadilata girmiş. Buraya daha önce geldiğim için pek de bana işlemedi açıkçası. Burası Ethem Bey Camii. Birazdan içine girebilir miyiz? Bende şort var ama büyük ihtimalle yasak ama ben yine bir deneyeceğim. 1789 yılında başlatılan caminin inşaatı 1823 yılında Süleyman Paşa'nın torunu oğlu Ethem Bey tarafından bitirilmiş. Yani cami başlanıyor ama caminin bitimini torununun oğlu bitiriyor. Bunun içi böyle. Bunlar gerçek el boyaması. Tamamen el boyaması.
İçerisi böyle o zamandan beri tarihi yapısını hala koruyor. Burada bir yapı var. Arkadaşlık Dağı yazıyor. Güzel. Tiran böyle bir şehir. İstanbul'dan bir farkı yok ya. Çok İstanbul'a çok benziyor burası. İnsanları, sokakları, caddeleri. Bazı yerlerde Türkçe konuştuğunu duyabiliyorsunuz. Pek yabancı hissetmiyorsunuz kendinizi. Zeytinler, cevizler, fındıklar, bademler. Burada taze meyveler var. Sarı kiraz. Yerel bir pazar. Yukarı çıkılıyor mu bir bakayım. İlla çıkılıyordur da. Şöyle bir şey. Instagram'da çok görüyordum bunu. Aa, sana buradan tarif veriyor. Şuradan git, buradan git. Bir çeşit oyun gibi bir şey bu. Piramidi bulman lazım gibi bir şey anasını satayım. Bak şuradan giriyorsun herhalde. Bak sana ok işaretleri var bazı yerlerde ama. Sana bazı yerlerde ipuçları veriyor ama karışık bir mekanizma. Amaç buraya ortaya girmek mi sonra çıkmak mı onu anlamadım. Yıllardan beri var bu. İlk geldiğimde de vardı. Aman düşmeyelim. İlginç bir şey ya. Bir tür zeka oyunu gibi bir şey.
Şehrin göbeğinde. Evet, gezmeye devam edelim biz. Caddeler bayağı bir geniş bir caddeleri var. Bunun nedeni ise tabii ki o da komünizmden kaldı. Herhangi bir savaş durumunda uçaklar acil iniş yapabilsin diye. Burada bir çeşit yapı var. Çift başlı kartal. Burada yolun sağ tarafında modern bir kilise var. Diğer yapılara göre daha modern bir kilise. İçine bir de girelim bakalım nasıl bir şeymiş. Şöyle mum dikelim. Bakın bir şey gördüm. Ayasofya. Onlara göre hala Ayasofya kilise. İçerisi güzel ama sevdim. Güzel yani. Burada bir tane kilise var. Rahibe Teresa var dışarıda. Kilisenin ismini bilmiyorum ama bakıyorum hemen ne yazıyor. Arnavut yazıyor, anlamıyorum. Gerçi Rahibe Teresa'ya da benzemiyor ama kıyafetlerden söyledim Rahibe Teresa diye. Lumes Teresa. Bu açık. Yine Teresa.
Elektronik mum. Şarjlı mum yapmışlar. Alıyorlar, takıyorlar. Abi inanmıyorum, bu kadar da değil artık. Aziz Antoine mu? Değil. Çıkalım. Normal tipik kilise. Tiran piramidini gösterecektim ben size. Ama Tiran piramidi yıkılma kararı almış. Şu an yıkılıyor. Hatta gelin yıkılırken göstereyim ben size. Üzerine çıkacaktım ama çıkamayacağım maalesef. Dediğim gibi yıkım aşamasında böyle olacakmış. Onarım yapılıyor. Çünkü eski hali koyacağım bak şu tarafa. Eski hali böyleydi. 2017'de falan geldiğimde bayağı bir o zaman da çok kötüydü. Hatta üzerine çıkmıştım. Melekler gibi süzülmüştüm hatta. Hatta melekler gibi süzülmüştüm. Neyse yıkılmadan üzerine çıkmış oldum, gezmiş oldum. Artık kısmet değilmiş size. Şuradan bir parça görünüyor. Bak şöyle piramit. Şöyle. Şöyle. 1988 tarihinde Enver Paşa Müzesi olarak açılıyor. 1991 yılına demokrasi gelmesiyle konferans ve sergi alanı yapılıyor. 2001 yılında Top Chant TV kanalı oluyor. Sonra o da bırakıyor sonra burayı. Sonra harabe olarak kalıyor burada. Yeni hali nasıl olur bilmiyorum. Tabii ki güzel olur. Çünkü çok 2017 yılında geldiğimde ben buraya harabeydi. Resmen tel örgülerle çevrilmiş tepesi. Tepeye çıkılmasın diye. Herkes çıkıyor. Ben de oraya çıktım hatta. Şuraya da video koyacağım 2010 yılındaki halimi. Umarım güzel olur işte. Arnavut halkına. Burada da şeyin heykeli var. Adı neymiş? Frances Radi. John Lennon'e benziyor. Bizim Gülhane'de de Aşık Veysel'in heykeli var. Şimdi adamlar öyle bir yer yapmış ki. Bakın bak burada göl geçiyor.
Burada da arabalar. Tabi burası yapay bir göl. Sonradan yapılmış 1950'lerde. Dediğim gibi İstanbul'a burası çok benziyor. Sokakları, caddeleri, arabaları. İstanbul'a benziyor ama şöyle benziyor. İstanbul'u mültecisiz düşünün. Öyle düşün yani. Yoksa düşünmeyin. Bak şurada balıklar var. Bilmiyorum görüyor musunuz? Ve şimdi bir parça ekmeğimiz var. Balık besleyeceğiz. Bakalım yiyecekler mi? Bir tane kırmızı balık geldi. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık geldi de gelmedi fazla. Yakına gelmedi kameranın. Ha şu amele yanıklarıma bak ya. Burada da kazlarımız var. Tiran kazları. Gel. Lan bizim orada olsa var ya kesip yerler ha. Hoş kesiyor. Bizim orada olsa yerler ha. Üzerimizi değiştirdik. Attık kendimizi akşamlara. Bakalım Tiran akşamları nasıl oluyor? Bir de akşam gözüyle görelim. Şuradan yine parka giriyor. Biz de parktan girelim. Güzel değil mi? Orman içinde spor salonu. Abi hava karardı ama her yer ışıl ışıl böyle. Yanıyor abi, yanıyor. Bak sabah gösterdiğim şey, çocuklar oynuyor. Işıklandırma yapmışlar.
Burası bir kalenin içi. Tiran Kalesi diye geçiyor. Oradan meydan akşamları böyle. Karanlık. Aa, burada atlı karınca var. Nedense atlı karıncayı çok severim. Tiran videomuz böyleydi. Bir sonraki videoda, bir sonraki şehirde, bir sonraki ülkede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.